Andolsun ki biz, sizden önce gelmiş olanları da, sizden sonra gelecek olanları da biliriz. Kuşkusuz kıyamet gününde onları toplayacak olan senin Rabbindir. Gerçekten O, çok bilge olan, çok iyi bilendir. Andolsun ki biz insanı kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan yarattık. Cinlere gelince, biz onları da daha önceden kavurucu ateşten yaratmıştık. Bir zaman Rabbin meleklere demişti ki, ben kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan bir insan yaratacağım. Onun yaratılışını tamamlayıp ruhumdan üflediğimde, önünde secdeye kapanın. Bunun üzerine İblis dışında bütün melekler hemen secde ettiler. O, secde edenlerle birlikte olmayı reddetmişti. O zaman Allah dedi ki, Ey İblis! Secde edenlerle birlikte olmayışının sebebi nedir? İblis dedi ki, kuru bir balçıktan, şekillenmiş kara balçıktan yarattığın bir insana secde edemem. Allah dedi ki, öyleyse çık buradan, çünkü sen kovuldun. Bu yüzden hesap gününe kadar hep lanetli olarak kalacaksın.